sormuşlar. Şeriat nedir demişler. Hmm. Tarikat nedir demişler. Hakikat nedir demişler. Hmm. Biliyor musun? Hmm. Şu an ne? Şimdi hmm. adam demiş ki hmm. ben sana bunu anlatmayayım. Hmm. Hmm. Sen git filan caminin hmm. yanına. Hmm. Orada demiş bak. ikindi namazı. Hmm. Üç hmm. kişi yan yana Abdest alır. Hmm. Git her birinin ensesine bir şaplak vur demiş. Temiz hmm. şu yerge yelkesiye bir de vur. Şimdi gitmiş birisi birinciye vurmuş. Şapla vurmuş, adam dönmüş, o da ona bir tane vurmuş. Hmm. O hmm. bittesige vurgenden gel, o onge bitte vurgen. Ondan sonra ikinciye vurmuş şapla. İkinciye hmm. vurgen. Hmm. O adam şöyle bir dönmüş, bakmış, görmüş kim buldu diye. Harap bana gene abdestini Baldın almaya devam etmiş. Bir B şey yapmamış. Üçüncüye vurmuş, üçüncü hiç başını bile kaldırmamış, o devam etmiş abdestini üçüncü. almış. Şimdi anlamadım demiş, gelmiş. Ben düşünmedim Bak demiş, o birincisi şeriattır demiş. Birincisi şeriattır. Sen ona bir şaplak vurdun, aynı ile mukabele et. Sen onge vurdun ama sen ye bitti vurdun. Şeriatın hükmü budur demiş. İkincisini de soruyor. Diyor ki, bu diyor, işte o tarikattır diyor, o tarikat şey kimse, ehlidir tarikat. diyor. Ne? Şimdi şaplağın nereden geldiğini biliyor ama kim vasıta oldu diye bakıyor. Üçüncüsü de hakikat ehlidir diyor, onun vasıtayla falan alakası yok.